Seçim olsa her şey değişir. Muhalefet kesinlikle iktidarı yener ve rahatlarız, kurtuluruz. Bu şeyiniz var mı?
Bu çok bilinmeyenli bir soru soruyorsunuz bana. Mutlaka faydası olur. Yani biz hukuk devletini tanıyacağız. Mesela düşünce suçlarına af getireceğiz. Şu kadar süreden beri tutuklu, iddianamesi yazılmamış insanları derhal serbest bırakacağız diyen veya anayasayı işte yanlış yerlerini değiştireceğiz. Bu tür vaatler. Yani bir gerçekten samimi bir hukuk reformu, bir partinin ihtiyacı olduğu için değil, Türkiye'nin ihtiyacı olduğu için bir hukuk reformu yapacak zihniyette bir muhalefetten bahsediyorsak mutlaka olumlu etkisi olur. Ama seçimde iki ayrı pusula gelecek. Burada en hayırlısı Erdoğan'ın yoruldum, ben köşeme çekiliyorum, AKP Genel Başkanlığı'nı da bırakıyorum, tekrar aday olmayacağım demesi bile Türkiye'de bir umut ışığı olabilir. Bakın Türkiye, Şaban Bey, dünya yeniden dağıtılsa haritada bu coğrafyayı almamak enayiliktir. Bu ülke paranın merkezindedir.
Hı hı.
Enerji havzalarının merkezindedir. Ticaret yollarının merkezindedir. Bu ülke bir tane fabrika yapmasa yine çok zengin bir ülke olabilir. Orta Doğu'nun, Kafkasların enerjisi buradadır. Üç kıtanın ticareti buradan geçer. Genç nüfusu vardır. Jeostratejik konumu vardır. Yani Türkiye için fakirlik, sefalet ayıptır. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Sadece Türkiye bir lojistik sektörüne kapısını açsa, bankacılık sektörüne, finans sektörüne akıllı politikalarla kapısını açsa dünyanın en zengin ülkelerinden biri olabilir. Ama tabii hukuk devleti garantisi vererek. Bakın ufacık hap kadar şehir devleti Singapur'un çektiği yatırıma, kişi başı milli gelirine bakın, sonra bunun nedenine bakın. Adamların verdiği ilk garanti, aramızda yabancı yatırımla anlaşmazlık olursa Londra bilmem ne mahkemesi çözecek, bizim mahkememiz değil demiş. Yani yatırımcıya güven verdiğiniz zaman para ve yatırım Singapur gibi bir yere bile gidiyor ki bir de Türkiye'nin coğrafyasına bakın.
Evet.
Onun için Türkiye'nin fakir ve geri kalması sadece kötü yönetimden dolayıdır. Aklı başında bir programla gelecek bir siyasi parti gerçekten Türkiye'de çok şeyi değiştirir. Yeter ki millet buna ikna olsun.